Kızdım abi.
Kızdın.
Berberde şahitlerim de var.
Peki tamam diyorsun.
Bak peki sen çek çek. Al. Bak bunu da açayım madem televizyon. İnan diyorum vursam öldürürüm onları yumruğumla. Bu ne zaman titrer biliyor musun?
Para istemedim ondan.
İpnelik, hırsızlık, dümbüklük, pezevenklik edince titrer. Allah'ına kadar delikanlıyım ben abi.
Tamam peki.
Bu şerefsiz ya.
Tamam birbirinize hakaret etmeyin. Şimdi güzel.
İzin ver bir yumruk da öldüreyim bunu.
Sen şimdi oğlum hakaret yok.
Namussuz. Özür dilerim.
Hakaret yok. Burası polis karakolu.
Gülme lan. Tövbe estağfurullah. Ya bana bakmasın öyle abi ya.
Tamam dur bakayım. Dur bakayım şimdi.
Ses çıkarma, tamam lan sen.
Bırak tamam. Senden parası da mı?
10 milyona pazarlık yaptık kendisiyle.
Yaptınız. Ne sana polisin dedi mi?
Dedi. Demedim derse buyursun. Yüzü burada. MİT ajanı pardon. MİT ajanı. Diyarbakır'dan özel gelmiş. S Turizm'den şey var. Lütfen çıkartır mısın?
Neyin var canım?
S Turizm.
Neyim? Oğlum lütfen lütfen demin ki mafyayım de lan. Mafyayım bilmem ne yaparım desene.
Tamam bana bak. Bak burada bağırma yok.
Pislik. Bak amirim onun için canımı verirsem bir koyarım öldürürüm ha.
Sus. Burada bağırılmaz.
Özür diliyorum efendim.
Burada bağırılmaz.
Senden özür dilerim.
Tamam.
T.C'ye saygım var ha.
Tamam saygın güzel bir şey. Tamam.
Ama izin ver şuna bir yumruk koyayım öldüreyim. Bak yaparım baba ha.
Onu yapma.
Benim adım Bülent Özkök.
Onu yapma.
Oğlum pislik pislik direkt tamam mı? Öldürürüm seni ha.
Tamam tamam tamam.
Buradan çıkacağım geleceğim senin için buraya ha.
Tamam olay büyütme bakayım. Tamam.
Pislik bakma öyle bana.
Delikanlı tamam mı değil mi? Tamam.
Ama amirim şunun bakışına bak ya.
Tamam baksın. Bir şey olmaz sen de böyle.
Ben erkek gibi bakarım böyle.
Tamam alın bakalım şimdi. Alın dışarıda bakayım şimdi.
Tamam sen.
Tamam.
Bir dakika kamera.
Sen orospu çocuğusun.
Hani MİT ajanıydın oğlum.
Hak etti mi?
MİT
Hak etti mi?
Durun bakayım, durun bakayım.
ajanıydın.
Hak etti mi efendim?
Pezevenk.
Durun bakayım, durun.
Hak etti mi?
Hani MİT ajanıydın.
Hak etti mi
Durun bakayım şimdi.
Hani Diyarbakır'dan özel gelmiştin.
efendim? Hadi git oğlum yuvarla o bıyıkları kestireceğim lan.
Bir dakika.
Delikanlıysan Karagümrük'te dolaş lan.
Ben oradayım.
Malatya pötüldü.
Resim orada oğlum.
Tamam, tamam, durun
Ailesi.
Emir versin, emir versin.
bakayım.
Bir koyuşta öldürürüm lan seni dümdüz.
Ya sen manyağın tekisin oğlum.
Tamam.
Bana bak ulan delikanlıyım lan ben ibine.
Oo, ne yapıyorsun sen ya?
Orospu çocuğu.
Sen ne yapıyorsun çocuğum sen?
Bak bana böyle dedi.